Herkese merhaba arkadaşlar. Şehitlik abidesindeyim. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Söylemek istediğim o kadar çok şey var. O kadar çok şey var ki. Ve aşırı rüzgardan dolayı sesim çok kötü çıkacağını bildiğim için iç ses olarak seslendireceğim. Şehitlik abidesi videoma hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizin için güzel, detaylı bir içerik hazırladım.
Sevgimizi göstermenin çok farklı yolları vardır. Mesela şehitler için yapılan bir anı mezarına çocuğun taşla kalp yapması gibi. İşte sevgi budur. Gerçek sevgi, gerçek minnet budur. Rabbim şehitlerimiz için ettiğimiz duaları kabul etsin. Amin. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatan toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarını dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindeler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Mustafa Kemal Atatürk. Çanakkale geçilmez. Evet, geçemediler. Ve Çanakkale Savaşı için yapılmış büyük bir abide var. Abidenin girişinde birkaç farklı alanda olmak üzere anıt mezarlar vardı. Mezarların önünde il isimleri ve o illerden Çanakkale Savaşı'na katılan askerlerin künyelerini, hangi alaylarda olduklarını görebilirsiniz. Buradaki mezarların tamamı semboliktir. Çanakkale Savaşı'na katılan askerlere anı amacıyla yapılmıştır. Biraz da abideden bahsedelim. Çanakkale'nin Eceabat ilçesi sınırlarında bulunan Gelibolu Yarımadası'nda Çanakkale Boğazı'nın Montreux Koyu önündeki Hisarlık Tepe üzerine yer alan anıt. 1915 yılında 1. Dünya Savaşı'nda Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybeden Türk asker anısına yapıldı. 21 Ağustos 1960 yılında ziyarete açılmıştır. İçinde Mehmetçik Anıtı, Türk Bahçesi, Mustafa Kemal Çanakkale Anıtı, Yaralı Asker Anıtı, Meçhul Asker Kabri ve Türk Şehitliği bulunur. Vermek istediğim bir bilgi var. Birinci Dünya Savaşı'nda tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan biri olmuştur. İngilizlerin 205 bin, Fransızların ise 47 bin zayiat verdiği savaşta Türk tarafının zayiat konusunda farklı sayılar ortaya çıkmıştır. 5. Ordu Komutanlığı'nın Başkomutanlık vekaletine sunduğu zayiat raporlarına göre Türklerin zayiatı toplamda 213.882'dir. Yoğun zayiat nedeniyle ölen askerlerin defnedilmesi her iki taraf adına da ciddi bir soruna dönüşmüş. Dar bir alanda biriken ölüler tek kişilik mezarlar yerine toplu mezarlar görmek zorunda kalmıştır. Bu süre zarfında İngilizlerin işgal döneminde başlattığı mezarlık ve abide sayısı Lozan Antlaşması sırasında 30'a kadar çıktı. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Seddülbahir'e bir mezarlık inşa eden Fransızlar 1930'a kadar yeni düzenlemelerini yaptılar. Yeni Zelandalılar da 1919'dan itibaren kendi şehitlik ve abidelerini oluşturmaya başladı.
Türk şehitler için ise uzun bir süre Gelibolu'da bir abide dikilmedi. Türk şehitleri için abide dikilmesi konusunda bu dönemde atılan tek somut adım 1934'te Gelibolu'nun ilk Türk abidesi olma özelliğini taşıyan ve bölgeden toplanan taşların üst üste koyulmasıyla oluşturulan Mehmet Çavuş abidesinin yeniden inşası oldu. Abidenin inşasını Jandarma Erokulu gerçekleştirdi. Çanakkale Şehitler Abidesi dikilinceye kadar Türk heyetinin bütün resmi törenleri burada yapıldı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Türlenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabilirdim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu, şehit isteme benden makber. Sana agüşünü açmış duruyor peygamber. Mehmet Akif Ersoy. Mimari özelliklerini açıklamak gerekirse üzerinde 25 x 25 metrekare kaide yer alan 4 ayak üzeri oturtulmuş olan yapının yüksekliği 41,7 metredir. Ayaklarının genişliği 7,5 metredir. Anıt tümüyle 625 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Cüssesiyle izleyicileri etkileme isteği anıtın tasarımcısı Roma döneminden beri kullanılan zafer takı formunda bir yorum oluşturmaya çalışmıştır. Uzaktan bakıldığında Mehmetçiğin M harfi şekli görülmektedir. Abidenin tavan kısmında mozaiklerden oluşmuş bir Türk bayrağı işlenmiştir. Şeref holü üzerinde ise Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitleri şiirinden bir dörtlük bulunmaktadır. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Abidenin 4 ayağında 8 rölyef bulunmaktadır. Denize bakan 4 tanesi deniz savaşlarını, karaya bakan 4 tanesi ise kara savaşlarını anlatır. Abidenin girişinin sol tarafındaki 1992 yılında yaptırılan sembolik şehitlik bulunur. Şehitliğin giriş kapısının hemen sağ tarafında Mustafa Kemal'in 1934 yılında yabancı askerlere hitaben yazdığı ve zamanla İçişleri Bakanı Şükrü Kaya tarafından Anzak Günü'nde okunan ünlü sözleri yer almaktadır. Ve evet, videonun sonuna geldik. Şu anda izlediğiniz manzarayı bir düşünün. Devasa bir donanma oradan bacalarından alev ve ateş çıkartarak size doğru geliyor. Topların gürültüsünü düşünün. Topların siperlere çarptığını çıkardığı sesleri hayal edin. O kaosu, o vahşeti, o cehennemi bir hayal edin. İşte biz bu cehennemden çıkıp bu bayrağın altında tek parça olmuş bir milletiz. Bunun kıymetini bilmemiz ve hayatımızın sonuna kadar da bununla gurur duyarak, onu koruyarak yaşamamız lazım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip ve daha fazla tarih videosu için beni takipte kalın. Umarım beğenmişsinizdir.